Vikram, sana Akşat hakkında söylemek istediğim bazı şeyler var.
Evet Antara.
Elimden geleni yaptım ama cesaretimi toplayamadım. Ama artık, artık dayanamıyorum.
Anlat bana.
Bugün sana gerçeği söyleyeceğim. Bu çok önemli.
Devam et.
Bildiğini, bildiğini bu Akşat, bildiğini bu Akşat.
Antara devam et. Duydun mu? Duydun mu? Bu Akşat'ın gerçeği... Ablam onun hakkında bir şeyler biliyordu. Ve bu gerçeği saklamak için Akşat, Akşat Antara'yı öldürdü. Antara'yı öldürdü. Guddan kesin olan bir şey var. Artık buraya kim gelirse gelsin, Akşat Cindal'ı gazabımdan kurtaramaz. Ablama yaptıklarının bedelini ağır ödeyecek. İşlediği suçların bedelini ağır bir şekilde ödeyecek. Ona bunu mutlaka ödeteceğim. Ne oldu Guddan? Neden susuyorsun?
Kaydı dinledim. Her kelimeyi çok dikkatle dinledim. Ancak Antara bu kayıtta Akşat'la ilgili hiçbir şey söylemedi.
Ve gerçeğin senin inandığın bir şey olmaması da mümkün bence. Belki de Antara sana Akşat hakkında güzel bir şey söylemek istemiştir. Ne dersin? Bu da olabilir, öyle değil mi? Farkında olmadığın bir şey. Bu mümkün değil mi?
Akşat hakkında gerçekten iyi bir şey söylemek isteseydi kaydı neden gizlice yapsın ha? Bak Guddan, bir şey çok açık. Ben bu kaset hakkındaki gerçeği öğreneceğim. İçinde gerçekten önemli bir şeyler olduğundan eminim. Aksi takdirde Akşat Cindal bunu kasasında kilitli tutmazdı.
Kaydın önemli bir şey içerebiliyor olmasını inkar etmedim. Ama Antara'nın Akşat hakkında iyi bir şey söylemiş olması muhtemel. Yani belki de bu yüzden Akşat onu güvenli bir yerde saklıyordu. Bunu demek istedim. Bay Ravat, bunun farkında olmayabilirsiniz. Akşat'ın Antara'nın eşyaları hakkında ne kadar duygusal davrandığını en iyi ben bilirim. Siz bilemezsiniz. Bu kaset de onun son sözlerini söylüyor. Neden onu güvende tutmasın ki? Ve hiç kimse suçlarının kanıtlarını bir yerde korumaz. Kasalarında güvende tutmaz. Anladın mı? Eğer biri bir hata yaparsa yaptıkları ilk şey tüm kanıtları yok etmek olur. Ve ne yazık ki bu kaset hiçbir şeyi kanıtlamıyor Bay Ravat. Ve biliyor musunuz Bay Ravat? Bir polis memuru olmanıza rağmen bunları size açıklamak zorunda kalmam beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı. Bugüne kadar birçok suçlu yakalamışsınızdır. Çünkü onları yakalamak için aklınızı kullanmışsınızdır, öyle değil mi? Ama bu durumda sadece kalbinizi dinleyip duruyorsunuz. Ama kalbin ablan Antara'ya sevgi, Akşat'a nefretle dolu. Bir şey önerebilir miyim? Ya bu araştırmayı bitir ya da sağlam bir kanıt bulana kadar Akşat'tan uzak dur. Bunu yapmak zorundasın.
Bu kasetteki kaydın eksik olduğunu biliyorum, evet. Antara'nın haksızlığa uğradığını biliyorum. Ve adaletin yerinde bulmasına yardımcı olacağım. Yani, yani Guddan istediğin kadar dene. Ama Akşat, Akşat mutlaka cezalandırılacak. Ve onu ben cezalandıracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.